Arkadaşlar e, hepinize öncelikle merhaba diyorum. Ufak bir E C R Beeper tanıtım videosu hazırladık sizler için. E C R Beeper'ımızın kutusu, kutusu, kutu içeriğini açıyoruz. E C R Beeper kullanım kılavuzu, aynı zamanda garanti kağıdı. E C R Beeper açma kapama butonumuz ve tüm köpeklerimizin boynuna uyabilecek şekilde gerçekten kaliteli bir tasmamız. Ve E C R Beeper'ımız. E C R Beeper'ımız yedi farklı ses içerir. Aynı zamanda sessiz mod özelliğimiz de vardır. Beeper'ımız yeşil led lambamızın üzerinden açılır ve aynı tuş üzerinden üç saniye bekleterek kapanır. E, bantımız var, e, kolay kullanımınız için. Kırmızı butonun üstünden e, gezinti seslerini ve mavi butonun üzerinden de e, yedi farklı ses seçeneklerimizi seçerek fermada hangi sesi istiyorsanız kullanabilirsiniz. E, ferma ses farklı olduğundan dolayı, e, diğer beeperlardan farklı olduğundan dolayı istediğiniz sesi rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Ve ferma sesimiz beş saniyede çalar. Gezinti sesimiz de dokuz saniyede çalar. Şöyle beeper'ımızı açıyoruz. Bu gezinti sesimizi ayarlıyoruz. Bu sessiz mod. İlk önce sesleri gösterelim. Birinci sesimiz, ikinci sesimiz, üçüncü sesimiz, dördüncü sesimiz, beşinci sesimiz, altı ve yedi. Bu dıt sesleri genelde gezinti e, amaçlı yükledik ve e, çok da başarılı oldu. Şimdi beeper'ımızı ayarlıyoruz. Ve tıt tıt. Beeper'ımız dokuz saniyede ara sesini vererek deniyoruz.
Ve ferma sesimiz. Fermada beş saniyede. Köpeğimiz hareket ettiğinde ara ses tekrar çalarak köpeğimizin hareket ettiğini bize hatırlatıyor. Bu da bizim köpeğimizin yürüdüğünü bize göstermiş oluyor. E C R Beeper C R yüz yirmi üç pilden çalışır. Ve bu pili tüm elektronikçilerde rahatlıkla temin edebiliyoruz. Ve e, pilimiz azaldığında yeşil yanan led lambamız bize kırmızı bir uyarı olarak yandığında pilimizin azaldığını ve değiştirme zamanımız geldiğini bize söylüyor. Genel özelliklerimiz böyle. Hepinize rast gelsin.